Sahip olduğu zeka ve öğrenme arzusuyla Türk İslam dünyasının yetiştirdiği en büyük astronomi ve matematik alimi olan Ali Kuşçu, 15. yüzyılın önde gelen bilim adamlarındandı. Güneş saatlerinin yapımı, İstanbul'un enlem ve boylamının hesaplanması gibi önemli konularda araştırmalar yapan, ayın ilk haritasını çıkaran bu devrini aşmış bilim adamı, Özbekistan sınırları içerisinde bulunan Semerkant'ta dünyaya geldi. Asıl adı Ali bin Muhammed olan bu ünlü zekanın babası, Timur İmparatorluğu hükümdarı Uluğ Bey'in Doğancıbaşı olduğundan daha çok Kuşçu adıyla meşhur oldu. Babasıyla birlikte her sabah kuş avlamaya giden bu küçük dahi, ava yalnız çıktığı bir gün yanlışlıkla doğanı yaraladı. Bu duruma çok üzülen Ali Kuşçu, elindeki kanadı kırık doğanla birlikte saray bahçesinde ağlayınca Uluğ Bey'in dikkatini çekti. Küçük Ali'nin üzüntüsünü gidermek için onunla sohbet etmeye başlayan Uluğ Bey, ona birkaç matematik sorusu sordu. Aldığı cevaplar karşısında oldukça etkilenen Uluğ Bey, bu küçük dahinin eğitimiyle bizzat ilgilenmeye başladı. Sarayın önde gelen hocalarından astronomi ve matematik dersleri almaya başlayan Ali Kuşçu, kısa sürede yaşıtlarının arasından sıyrılarak bilimsel çalışmalar ortaya çıkarmaya başladı. Öğrendiklerinin üstüne koyarak yeni bilgiler elde etmek isteyen bu ünlü zeka, öğrenimini tamamlamak için Uluğ Bey'den habersiz Kirman'a gitti. Kirman'da astronomi üzerine bilimsel çalışmalarda bulunan Ali Kuşçu, Risale-i Hallül Kamer adlı incelemesini ortaya çıkardı. Ayın evrelerini anlattığı bu incelemeyi Semerkant'a döndükten sonra Uluğ Bey'e sundu. Kendisinden habersiz Kirman'a gittiği için kuşçuya karşı bir hayli öfkeli olan Uluğ Bey, bu risaleyi okuduktan sonra oldukça etkilendi ve bilimsel çalışmalarına devam etmesi için onu Semerkant Rasathanesi'nin başına getirdi. Semerkant dünyanın en önemli bilim merkeziydi. Uluğ Bey Rasathanesi gök bilgisi araştırmaları için en doğru sonuçları alıyordu.
Rasathanenin genç müdürü Ali Kuşçu, gece gündüz demeden çalışıp bilimsel gerçeklere yenilerini katmak için uğraşıp didindi. Burada astronomi alanında büyük yol kat eden Ali Kuşçu, Uluğ Bey'in ölümü üzerine Semerkant'tan ayrılıp Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın yanına gitti. Daha sonra Uzun Hasan tarafından Osmanlılarla Akkoyunlular arasında barışı sağlamak amacıyla Fatih Sultan Mehmet'e elçi olarak gönderildi. Bilimsel gelişmeyi oldukça fazla önemseyen Fatih'in teklifi üzerine elçilik görevini tamamladıktan sonra İstanbul'a yerleşen Kuşçu, Ayasofya Medresesi'nde matematik ve astronomi dersleri vermeye başladı. Burada bir yandan talebe yetiştirip diğer yandan gök cisimlerini araştırarak ilmi eserler yazdı. Yaptığı güneş saatleriyle Müslümanların namaz vakitlerini düzenli hale getirdi. Yine o günlerde İstanbul'un enlem ve boylam derecelerini bugünkü değerlerle birebir örtüşecek şekilde hesaplamayı başardı. Gezegenler arası uzaklıkları hesaplayıp ayın ilk haritasını çıkardı. Ali Kuşçu, özellikle astronomi ve matematik konularında çalışma ve yol göstermesiyle devrini aşan büyük bir alimdi.